2 versus 5, Thirty on the clock. We need to see a few quick Nice. that, Nice, <laughs> <oğlum banjo>. Yalnız <laughs> evet timingli çıkarsa. <laughs> nice, bu ne zaten. Evet, bakalım rantta kaç kill izleyebileceğiz. Güzel ilk kill'i gördük. Wow, ikinci kere Observer gününde bugün. Başka yok ki, klasman yok. Nice boys. Çok iyi. Hiçbir kere izleyemesek de. Güzel. He's retrieved the I Prefer to use the deagle so close to the game. Boosted angle, but we see the kills come through. Banjo can get a pick beforehand. Attempted save, not the best spray from Kyofo. And I think the idea here is Lamar is playing in front of this. Same with Simca, soul flight, all the remains. Damage seen, but that is all that's seen, and although this

hem spor yapacağım diyor. Hem çikolata abone Ne iş? Ne bileyim ya Harun. Hadi lan sık Yapma oğlum. <laughs> Eyvah. Ahmet'im. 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 Ne kadar <laughs> Of. Nice oğlum Majo. Yaşa şimdi. Çok... Nice. Yine çok iyi timing. <laughs>

Süresi de var aslında. Oh nice. No. <gülüyor> lazım. <gülüyor> Rahmetim düşmedi. Canerim. Canerim entry aldı yalnız dikkat etmek lazım. Canerim çok ayık. Canerim çok ayıktı. Nice güzel abi. Eyvah. Nice oğlum. Ev açılıyor yalnız. Nice oğlum. Seven round streak from zero to nasty. All their rounds came in a row uh, after what felt like they were unstoppable. Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Look, I, I think as well. um I think people do forget that. Nice Big pit banjo. Not there. Still tucked away towards mini. The time is just too fast gone. Nice one. Finally peak. And although Time. Time. Nice. Nate yapalım şuraya ya. Evet Nate. Çok iyi be. Oynuyoruz şu an bu arada. Hikaye bulduk ama short'tan zorluyoruz. Molly'den koştuk. Güzel kill. Nice oğlum çok iyi oyun. Çok çok iyi oyun. Timing yakalamaya çalışacak. Yemeyelim bu timingi. Birimiz e. baksın. Çok iyi. Yakala kovala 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 kovala. Aldık abi aldık. A boş boş. O paz backup'ı backup vurur mu backup'ı? Backup'ı. Nice olun be. Nice olun be. Dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Duyduk. Nice olun da gider Yanıyor abi. Yanmıyor mu? Tara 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 tara. Ne olur timing yemeyelim. Nice.

He's gonna eat him, son Why worry? the smoke here and sent yeah. It is this play through B. Dougie has to get this kill. He will. Paz's position so good with the smoke down, it's just gonna be really easy for him to find these two kills. Timing can I take him? The last thing he's thinking is a swing, but great from Paz. He gets himself a so far, Paz, open chip to chipped away. We could see Dougie switch to that. He could be risky. Spam through for Sim. he's been started as well, surely. Nice on Dagi Dagi. Güzel. Güzel güzel. 3 ve 1. Fethiye gelirsem vurma ver. Şimdi full bulur Fethiye Tamamdır. Bu yaz belki uğrayabiliriz ya. Oy. Pa pa O malı. Pa, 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 pa. We will see ABN rotating in, but the Molly and Nade combination. Broom Monster can get one though. It's a two. One two one? Nice I think that's a, a glass half full thought process because even eight rounds on the T-side sounds disgusting. solflight looks as though like he wants to get himself in the smoke. Nade throw. Nice and so the kills go the way of How so wrong? coming through just spotting out AVN. Shofu is the back nice, of the magazine. Oh, yeah. now? Oh no. Oh, the mana. It's be alive but doggy. We reface him just to save. You the Yeah, you've got to give it a go. You've got to give it a go. Nice along. You know, it, it got to a point where it was, you These know, sort of rough waters. Dagi dagi. Nice abi. Kaçınıyorsun. A site siteye çekiliyor. Ondan asistan bir geliyorsun. Palasada oyuncum var. Bir tek ramp olabilir. Direkt kuşatma. Nice <laughs>

One for one, honestly, is really Zone. successful there for Banjo. You can see Solfly didn't directly go for the the flank, not under the impression oh. whether it's going to be A or B, but Kyofo softened up 13 points of health. And Sulfly is already here. No. Nice no,